Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık bir saat önce çıkan Boba Fett dizisinin fragmanını inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Fragmanda dikkat çekici noktalar olsa da diziyle ilgili pek fazla bir şey ne yazık ki göremedik. Bence bu iyi bir şey çünkü önceki sene Mandalorian fragmanı çıktığında da yine aynı şekilde sadece ilk birkaç bölümü göstermişlerdi. Finale doğru dizi resmen uçmuştu. Bundan dolayı fragmanda az bir şey göstermeleri bence daha iyi diyebiliriz. Yani son bölümlerde bizi sürpriz bölümler bekliyor olabilir. Yine tıpkı Mandalorian'daki gibi. Fragman ilk kez Star Wars 6'da gördüğümüz Bomar Order ile başladı. Bu esnada Boba Fett ben ödül avcısı değilim diyor. Galaksideki en iyi ödül avcılarından biri olan Boba'nın bunu demesi de fragmanda dikkat çekici noktalardan birisiydi. Burada da görüyoruz ki kendini tamamen Jabba'nın tahtına odaklamış ve ödül avcılığını bıraktığını burada net bir şekilde fragman bize gösterdi. Bu fragmanın ilk sahnesinde gördüğümüz bu örümceğe benzer Bomar Order'dan da kısaca bir bahsedeyim. Bu Bomar düzeninde dinine bağlı rahipler beynini çıkararak bir cam fanusa yerleştiriyorlardı. Droid'in o altında gördüğümüz kısım aslında rahiplerin beyni. Beyinlerini çıkarıyorlar ve fanusa koyup onu da örümceğe benzer bir droid'e koyuyorlardı. Ve bu şekilde yaşamlarını devam ettiriyorlardı. Bu droid sayesinde de gerektiği zaman hareketlerini sağlayabiliyorlardı. Yani kısaca bu örümceğe benzeyen droidler aslında bir rahibin beyni diyebiliriz. Bu Bomar rahipleri Jabba zamanında çok nadir etrafta görülürmüş. Jabba'nın ölümünden sonra fragmanda da gördüğümüz gibi artık etrafa çıkmaya başlamışlar. Bu da yine dikkat çekici noktalardan birisi. Daha sonra Fennec Shand ve Boba bir köye varıp orada bir uzaylının karşısına çıkıyor. Uzaylı Boba'ya eski patronunun tahtına oturduğunu biliyorum diyor. Bu sesi ilk duyduğumda, yani uzaylının sesini ilk duyduğumda Din Djarin sanmıştım. Ve Reddit'e baktığımda benimle birlikte bir sürü kişi Din Djarin'in sesi sanmış. Sesi cidden ben gayet benzetmiştim. Bunların ardından çölde bir şehir karşıladı bizi ve bu şehir Tatooine'den mi yoksa başka bir çöl gezegeninden mi orasını açıkçası bilmiyorum. Bilen varsa yorumlarda belirtsin. Ardından Boba Jabba korku ile yönetti. Ben saygıyla yönetmeye niyetliyim dedi. Buna benzer bir ifade yine fragmanın son kısmında da demişti. Buna en son değineceğim. Sonraki sahnede Boba ödül avcısı Bossk'un ırkından olan Trandoshanlar ile oturuyordu.
Bossk da yapımda karşılaşabileceğimiz isimlerden biri. Clone Wars'ta Bossk ve Boba Fett ortaktı. Belki bu yapımda da ikili arasında bir işbirliği görebiliriz. Açıkçası ikisini görmek bence gayet iyi olur. Bu esnada Fennec Shand hepiniz Jabba'nın altında kaptandınız dedikten sonra Boba karşılıklı yarar sağlayan bir teklifte bulunmak için buradayım dedi. Bunun ardından neredeyse Tatooine'de geçen her yapımda olan Tusken Raider'ları gördük. Bu yapımda da yine karşımıza çıkacaklar. Daha sonra Boba'nın sesini tekrardan duyuyoruz. Boba, işbirliği hepimizi zengin edebilirken neden çatışmadan bahsedelim diyor. Daha sonra masadan bir kişi hepimizin seni öldürmesini ve istediğimizi almasını engelleyen nedir diye sordu. Bundan sonraki sahnede ise Boba Fett'in kaskının yere düştüğünü görüyoruz. İçinden çıkan paralarda ise Cumhuriyet kredilerinin sembolünün oluşu da dikkat çekici noktalardan birisiydi. Daha sonra Fennec ve Boba'nın kalkanlı kişilere karşı savaştığını gördük. Tıpkı Mandalorian'da olduğu gibi yakın çekim kamerasında yakın bir dövüş sahnesini izledik. Yani Boba'nın dövüştüğünü gördük. Daha sonra Fennec Shand bir uzaylıya eğer Jabba'ya bu kadar küstahça konuşsaydın seni kendi hayvanat bahçesine yedirirdi tarzı bir cümle kurdu. Bunun ardından Boba özgürce konuşun dedi ve fragmanımız bitti. Boba'nın özgürce konuşun, ben saygıyla yöneteceğim demesi Jabba'ya göre çok farklı bir şekilde yönetecek gibi duruyor. Suç örgütünü böyle yöneterek hata mı yapıyor yoksa daha iyi bir şey mi yapıyor, onu dizi çıkınca göreceğiz. Fragmanın ardından Boba dizisi hakkında da bir resim paylaştılar. Resmi şu an ekranda görüyorsunuz. Dizi 29 Aralık'ta çıkacak ve her bölümü çıktığı gün incelemeyi düşünüyorum ve bu konuda sizden yardım istiyorum. İnceleme videolarımın nasıl olmasını istersiniz? Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Boba Fett dizisinin yaklaşık 9 bölüm olması konuşuluyor. Bu şekilde birçok yerde söylentiler geçiyor. Yakın zamanda War of Bounty Hunter çizgi roman serisini okudum. Orada birkaç tane ödül avcısı görmüştük. Onların da bu dizide çıkmasını ben açıkçası isterim. O çizgi romanda yine Crimson Dawn suç örgütünün de döndüğünü görmüştük. Bu dizide de belki onunla ilgili bir şeyler görebiliriz. Bu dediklerim tamamen benim uydurduğum teoriler. Bunlar olabilir, olmayabilir. Dediğim gibi bunu 29 Aralık'ta dizi çıkınca öğreneceğiz. 2022'de içinde Kenobi'nin de bulunduğu birçok yapım olacak ve neredeyse her hafta bir Star Wars yapımı göreceğiz. Bu da biz fanlar adına bence sevindirici bir haber. Genel olarak fragman hakkında diyeceklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak beni desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Her hafta Star Wars videoları gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Başka bir Star Wars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.